Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Ee, bu videoyu Karadağ'da Podgorica'dan Budva'ya giderken işte şehirler arası yol mu diyeyim, şehirler arası yolda çekiyorum. Ee, Bu videoyu çekmemin birkaç tane sebebi var. Bir tanesi buraya işte gezme popüler oldu. Türkiye'de her şey parası uçunca, fiyatları uçunca insanlar işte Yunanistan'dı, işte vize istemeyen Balkan ülkeleriydi. Gezmeye geliyorlar. Onlara bir fikir olsun. Benim paylaştığım, yani benim yaşadığım tecrübeleri onlarla paylaşmak için çektim. Çünkü en ucuz tecrübe başkasının yaşadıklarıdır. Başkasının yaşadıklarından ders almaktır. Amacım hiçbir şeyi saptırmadan ne yaşadıysam aynısını anlatmaktır burada. Abartmadan veya eksiltmeden. Şimdi ben e, ucuz olsun diye e, Kosova'ya, Priştine'ye uçtum İstanbul'dan, Sabiha Gökçen'den. Hakikaten beşte bir fiyatına uçtum. Karadağ'da Podgorica veya Tivat'a geleceğim fiyatı. Ee, tabii oradan buraya neyle geleceksin? İki tane seçenek var. Otobüs ya da araç kiralama. Priştine'de yaşayan bir aile dostumuz sayesinde onun arkadaşları vasıtasıyla e, daha uygun fiyata kiralayabiliriz dedi ve e, dört günlüğüne yüz yirmi Euro'dan e, ve diğer ülkelere geçebilecek o yeşil sigortası olan e, bir araç kiraladım. Oldukça uygundu. O sırada ben diğer araç kiralama şirketlerine de baktım, fiyatlar nedir, modeller nedir e, gibi. E, tabii ki daha lüks, daha büyük arabalar, daha büyük paralar. Ben e, Dacia e, neydi? Stepway, Stepway e, kiraladık. E, yeni bir model derken araba doksan üç bin kilometrede ama bir buçuk yaşında. Ruhsata baktığımda gördüğüm şeyi söylüyorum. E, tabii araca aldığınızda lütfen lastiklerini, e, frenini, direksiyonunu iyi kontrol edin. Çünkü ben aldım havalimanında. Havalimanından çıkana kadar bir problem yoktu. Havalimanından çıktım. üç beş kilometre sonra frenlerden garip sesler gelmeye başladı. Frene basınca gacur gucur. Sonra arıza ışığı yandı, sonra kapandı. Hayır döneyim mi dönmeyeyim mi falan diye böyle düşünürken bayağı bir yol gelmiş oldum. Ee, Priştine, e, Podgorica arasındaki yolun büyük bir çoğunluğu kötü. Çok virajlı. Önünüze bir kamyon ya da otobüs çıktığında inanın e, yol bitmiyor ve çok virajlı, dik tırmanma inişleri olan bir yol. Manzarası muhteşem. Yani muhteşem derken e, ben Karadenizliyim. İşte geçen de Ordu'ya gittim. Ordu'dan Çambaşı Yaylası'na çıktım. O yol gibi. Yani Hani var ya böyle e, Instagram'da, Inst- e, Twitter'da burası İsviçre desem beğenirsiniz değil mi? E, ama aslında burası şurası deniyor yani Türkiye'de bir yer gibi. Aynen öyle bir şey söyleyeyim size. E, aynı bizim yaylalar gibi. Tabii yüksek tepeler falan. Tabii şöyle bir şey var. E, insanlar trafik kurallarına çok uyuyorlar. Güvenli araç kullanıyorlar. E, ancak yolları falan kötü. Şimdi Karadağ Avrupa Birliği'ne aday bir ülke. İşte Avrupa Birliği'nin fonlarından yararlanıyor. Ancak yollarının büyük bir kısmı hala işte bayağı eski dönem. Yani bizim bin dokuz yüz doksanlara e, ait gibi duruyor. E, bunun yani yerel halktan birileriyle konuştuğumda, sebebini sorduğumda e, haklılar. E, söyledikleri şeyde inanılmaz bir e, dağ tepe var ve sürekli viyadük ve tünel yapıldığı için çok para istiyormuş. Yani düz bir ovada veya işte hafif eğimli bir yerde yol yapmakla aynı değil. Hakikaten değil. Yani on iki tane tünel, pardon özür dilerim on iki tane değil. E, yedi tane tünel geçtim peş peşe. Hepsi de uzun uzun. Aralarının hepsinde viyadükler var. Dağların arasına yapmışlar. Gerçekten pahalı. E, en uzun tünelli e, otoyolları e, yeni açılmış. Kolašin'le e, Podgorica arasında iki buçuk euro ödedim. E, geçen dün bara gittim. Barla yine Podgorica arasında kısa bir tünelli yer var. Orası da bir buçuk euroydu. E, otoyoldan para alıyorlar. Onun parasını çıkarmaya çalışıyorlar anladığım kadarıyla. Ama şöyle bir şey var. Oranın parası yirmi yılda çıkacakmış. yirmi yıl sonra anlaşma gereği e, ücretsiz olacakmış o yol. Yani bizdeki deprem vergilerine <laughs> benzemesin diyecektim de adama anlamaz espriyi şimdi anlatamam da diye karşı tarafa bunu öyle bir şey söylemedim. Hani geçiciydi, depremin yaraları sarınca her şey geri gelecekti. Bırakın geçici olmasını misliyle arttırdılar. Neyse, e, trafikte kurallara uymak e, önemli burada. E, çünkü hemen e, insanlar e, agresif tepki veriyorlar uymayana. Şeritler, e, şeritlerde sağa sola dönülecek yerlerde öncesinde karar verip e, tabelalara uymak lazım. Tabela, tabela sistemi güzel, uy, yani şey gayet bilgilendirici. Hız seksen doksan kilometre aralığında, yüz kilometreye çıkıyor düz yollarda.
Bir sürü yeri yeni yapıyorlar ama tahmin ediyorum beş sene sonra burası da diğer Avrupa şehirleri gibi olur. Çünkü küçük bir ülke ve yeni hükümetlerinden de çok memnunlar. Bayağı bir karışıklık yaşamışlar son birkaç senedir. Ama en son seçilen bu hükümetle hem Avrupa Birliği yolunda hızlı ilerlediklerini hem de bir sürü bitmeyen işin bittiğini söylediler. Demek ki çalışınca oluyor, çalmayınca oluyor. Ee, bakalım ne ne yaşarlar, ne görürler bilmiyorum. Ben gezmeye geldim. Dolayısıyla e, hani böyle bir misafir gözüyle bakıyorum tabii, bir alıcı gözle bakmıyorum. O zaman başka şeyler aranır, bulunur tabii ki. Ee, burada e, araç kiraladığınızda şey başa geri yani başa evet yani şeye Priştine'ye geri döneyim. Aracın lastiklerine ve o otoparkta alıyorsunuz, havalimanının otoparkında aracı bir sağa sola deneyin. Ondan sonra çıkın yola. Ben acemilik ettim orada. Şimdi ben bir daha buraya gelirsem e, Priştine üzerinden değil Tiran üzerinden gelmem konusunda insanlar e, nasihatta bulundular. Buradaki yerel lokal halk. Evet, burası mevsimde çok pahalı uçak biletleri ama iki iki buçuk saatte Tiran'dan buraya gelebilirsiniz ve araç kiralama fiyatları da hani Priştine'ye, Kosova'ya eşdeğerdir dediler. E, ya da oradan buraya kişi başı otuz beş euroya işte Volkswagen veya Mercedes Sprinter e, şeylerle, araçlarla kişi başı şey de oluyormuş. E, shuttle'lar da oluyormuş. Onlarla da gelebilirsiniz dediler. Yollarda motosikletliler var. Avrupa'nın değişik ülkelerinden plakalı güzel kaliteli motorlar ve onlar deli gidiyorlar bu <laughs> yollarda, dağ yolları. Özellikle şu anda gittiğim Podgorica Budva arasındaki bu yolun asfalt kalitesi ve şeyi güzel, tırmanma şeridi falan var. E, aynanıza ark, yani arkadan gelen e, trafiğe göz kulak olun. Abiler üçlü, beşli, onlu motor şeyleriyle bayağı iyi, iyi viraj yaparak geliyorlar. E, güzel görüntüler çıkıyor. E, burada bu ülkenin adı Karadağ. Hakikaten <laughs> adını hak ediyor. Düz olan bir yer var Podgorica'da. E, Podgorica ile Bar arasında bir yerde bir ova var. Onun dışında her yer dağlık. Her yer dağlık. Her yerde sürekli bir tepe inip tepe çıkıp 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 evet ee, işte iniyorsunuz. Ve hakikaten buralarda her yerde duvarlar, e, yolun kenarındaki duvarlara teller örmüşler. O bile ciddi bir maliyettir eminim. Çünkü üç beş yere değil yani yol boyu. Çünkü her yer çökebilir. Bir de yol kenarında duraklama için emniyet şeridi yok. Ee, yani bir şöyle çok kısa küçük böyle minik alanlar ara sıra var. Ee, dolayısıyla hani Bir arıza halinde, bir lastik patlaması halinde pek emniyetli bir duracak yer yok. Emniyet şeridi niye yapmamışlar anlamadım. Yani bu kadar üç şeritli yol yapıyorsunuz da hani bir birer metre daha kazın diyesim var ama elbette bir bildikleri vardır veya benim sebepleri vardır yapmamakta. Ee, böyle. Ee, burada yeme içme kaliteli. Türkiye'ye göre ucuz. Hakikaten ucuz. Yani laf olsun diye demiyorum. Ben geçen de e, tele, şeyde okudum, Twitter'da okudum. E, gazetecinin biri, e, yandaş gazetecinin biri Almanya'da domates yirmi euro demiş. Şu anda Karadağ'da domates yetişiyor mu bilmiyorum ama zannetmiyorum. Çok dağlık bir yer. Yani şu şeylere bakın. Ee, yirmi euro değil yani. <laughs> Asla değil. iki euro mu? bir doksan dokuz mu ne domates? Tabii çeşitleri var. Pembesi var, bilmem nesi var. En babasını iki kırk dokuza gördüm domatesin. Ee, benzin bir nokta elli yedi euro litresi benzinin. Ee, bunun dışında hani böyle önemli şey yapacağım. Su kırk beş sent. Ee, işte yabancı ithal su olursa kırk dokuz sent gibi. Ee, burada hani yaşayan insanlardan sorduğumda hani market alışverişini nereden yapıyor, en ucuz marketler şu filan var mıdır diye. Liva diye bir market varmış. Oranın o büyükmüş bayağı. Gördüm de yani yolda hakikaten ama biraz şehrin dışında Liva. Ee, şehrin içinde olanları da var. Onlar da diğerlerine göre büyük. Aroma market falan var. Ee, ama Liva kendi e, nakliye depoları, kendi soğutucu depoları, kendi satın alma birimleri olduğu içinmiş. Burada daha uygun fiyatlıymış. Ee, yani üç beş sent bile olsa daha uygunmuş. Yani mesela e, muz aldım ben. İşte muzun e, kilosu T L bazında söyleyeyim. Şehrin içindeki bir markette seksen iki T L'ye geliyorken e, Liva'da altmış dokuz T L'ydi. Aynı muz markası nedir bilmiyorum ama görünüşleri aynıydı. Bir iddiam yok orada. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Ee, Karadağ güzel, sakin bir ülke. Yaşanır mı bilmem. Ee, ama tatil için, gezmek için güzel. Ee, bence hani bir hafta bu ülke için uzun olur. Ama işte Kosova'ydı veya işte Karadağ'ydı, e, Arnavutluk'tu. Birlikte gezilebilir. Tabelama sistemleri de bu sıra, yani tabelama şeyleri de güzel. Yani her şeyi güzel e, tabelalarla önceden belirtmişler. Burada hız nedir, ne zaman nereye dönülecek, sağa sola dönülecek mi filan. E, her şeyi önceden belirtmişler. Bir şey daha söyleyeyim. Hani bir yeri kaçırdın. Aa buradan dönülecekmiş, bak dön, burada ben şey yapmam, dönmedim. Dışarıdan gelip o e, çizgiye milletin önüne kırdığınız an kıyamet koptuğunu gördüm birkaç kere. Hep öyle midir bilmiyorum ama ben e, Üç kere galiba böyle aradan girmeye çalışanlara, milletin kiralık araçlardı bunlar. Milletin e, şey yaptığını gördüm. E, bayağı atarlandığını gördüm. Belki şikayet bile etmiş olabilirler daha sonradan. Çünkü kameralarıyla çekenler, yani telefonlarıyla falan e, çekenler olduğunu düşünüyorum. Çünkü ellerinde birkaç kişinin telefon vardı. E, neyse, durum bu. Sağlıcakla kalın, iyilikle kalın, hoşça kalın.